Evet, evet, evet. Kısacık, minnacık bir şarkı arasından sonra ben radyo programcınız D J Siyah ile Siyah Hikayeleri kaldığımız yerden devam ediyor. Beni sosyal medya üzerinden dinleyip bana kulak verdiniz. <clears throat> Ee, sabahın erken saatlerinde <laughs> eşlik ettiniz. Hepinize bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum. Şu an fonda <clears throat> ay çok pardon. Gönül Akkor Kıskanırım Seni Ben şarkısını duymaktasınız. bin dokuz yüz yetmiş yediden e, bugüne gelen güzel bir nostaljidir. E, bu şarkıyla kapanışı yapmak istedim. Nostalji serimize bu şarkıyla nokta koymak istedim. Umarım e, bu nostalji serisi boyunca e, şarkılarımızdan ve programımızdan hoşnut olmuşsunuzdur ki e, ben e, keyif aldığınıza eminim. Çünkü yorumlar ve <clears throat> e, işte ay konuşamadım. Yorumlar ve <laughs> beğeniler, işte her şey bu yönde, yani bunu gösteriyor. Anlatamadım, siz anlayın lütfen. Heyecan yaptım. Ee, <clears throat> o yüzden işte nostalji serimizi de bitirirken e, nostalji serimizi de bitirirken tekrarlayayım. Gönül Akkor Kıskanırım Seni Ben şarkısıyla veda etmek istedim. <clears throat> Zaten programımızın da sonlarına geldik. Ee, birazdan vedamı gerçekleştireceğim. Vedamı gerçekleştir- gerçekleştirdikten sonra, ay bugün konuşamadım, nazarlara mı ne geldim? Hep Emre'nin yüzünden oldu. Hep Emre'nin yüzünden. Ee, <laughs> e, <clears throat> Gönül Akkor'la veda edeceğim sizlere. Ama vedamı gerçekleştirmeden önce şöyle bir e, <clears throat> hatırlatmamı yapmak istiyorum. Hatırlatmam neydi? Sevgili dinleyicilerim, lütfen kan bağışında bulunalım. Kan bağışında bulunmak hayat kurtarır. Hayat kurtarmak siz sevgili dinleyicilerimin hayatını kurtarır dedikten sonra şöyle Instagram'a göz attığımda bize sevgili <clears throat> e, Seda dinliyormuş. Çok güzel bir yayın oldu. Teşekkür ederim. E, nostalji serileri de harikaydı. Veda ve kapanış şarkı da, şarkısı da harika demiş. Teşekkür ediyorum. Keyifli dinlemeler diliyorum. Bugün dilim çok sürçüyor. Bunun için çok özür diliyorum sevgili dinleyicilerim. Affola. Bir hata işlersem şimdiden. Ee, şimdi ben gidiyorum. Sizi şarkıyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.